Yalı Çapkını'nın 19. bölümünde yine fırtınalar kopuyor. Ferit karısı Seyran'ın Defne Hanım ve ortağı olan Efe Bey'le görüşmesini istemiyordur. Ancak hep birlikte yemek yediklerini görünce Ferit çılgına döner. Ferit masaya gelir ve ateş püskürür, ardından aralarına girer ve bir daha karısı Seyran'la görüşmemelerini söyler. Ardından karısı Seyran'la birlikte dışarı çıkar ve bu ikili tartışmaya başlarlar. Seyran artık kendisine engel olamayacağını söyler ancak Ferit bu süslü hayata ne zaman alıştın der ve Seyran bir daha bana artık karışma der. Diğer tarafta Serter sevgilisi Pelin'in tekrar Ferit'le görüştüğünü öğrenir ve büyük bir hışımla Pelin'in evine gider. Pelin'e sen evli adamla nasıl görüşürsün der ve Pelin'in üzerine yürüyerek elini kaldırır. Pelin ise oldukça korkmuştur. Serter duruma oldukça sinirlenmiştir ve Pelin'e ağza alınmayacak sözler söyleyerek evi dağıtmaya başlar. Pelin ise bir hayli korkmuştur. Diğer tarafta Seyran eve gelmiştir ve Liyakat Hanım'la karşılaşır. Liyakat Hanım nerede olduğunu sorunca Seyran size hesap verecek değilim der. Ardından Liyakat Hanım nerede olduğunu ve buralara kimin sayesinde geldiğini unutma der ve hareketlerine dikkat etmesi gerektiğini söyler. Seyran bu sözler üzerine oldukça üzülmüştür. Diğer tarafta Pelin Ferit'i arar ve çok zor durumda olduğunu söyler. Ardından Ferit endişelenir ve acilen Pelin'in evine gider. Pelin sevgilisi Serter'in evi dağıtması sonucu evde oturmaktadır ve Ferit içeri girince anında kapıya koşar ve Ferit'in boynuna sarılır. Ardından Ferit evi Serter'in dağıttığını öğrenince ben sana bu adamla tekrar görüşmeyeceksin demedim mi der ve adamı bulmak için tam dışarı çıkacağı sırada Pelin Ferit'e engel olur. Sonrasında Pelin pişman olduğunu söyler ve Ferit ben sana bu adamla görüşme demedim mi der. Ardından ikili sarılırlar ve aralarında tekrardan sıcak bir ilişki başlayacaktır. Pelin Ferit'e aşık olduğunu ve nereye baksa Ferit'i gördüğünü söyler ve tekrar yakınlaşmaya başlarlar. Ardından ateşli bir şekilde öpüşmeye başlarlar. Diğer tarafta Ferit'in babası Ferit'in başına gelenleri öğrenir ve yanına koruma olarak gönderdiği Abidin'i sorguya çeker. Abidin'in kendisini kaptırdığını ve Ferit'e göz kulak olamadığını söyler ve Abidin'i köşeye sıkıştırır. Ardından Ferit'in nerede olduğunu sorar ve Abidin korkarak Ferit Pelin'in yanına gitti der. Seyran tüm gece Ferit'i beklemiştir ancak Ferit ne yazık ki eve gelmemiştir. Seyransa bu duruma oldukça üzülmüştür. Ferit ise dün gece Pelin'in yanında kalmıştır ve sabah birlikte oldukça keyifli bir kahvaltı yaparlar. Ardından Ferit evden çıkar ve evden çıkarken Pelin'e kendine dikkat etmesini söyler. Ardından Ferit sokağa çıktığında Pelin'in sevgilisi Serter'in çiçek alarak Pelin'e geldiğini görür. Ferit bu duruma oldukça öfkelenir ve binaya girerek Pelin'in evine gider. Pelin ise kapıyı açtığında karşısında Serter'i görür ve bir hayli şaşırır. Serter ise özür dilemeye geldiğini söyler. Bu sırada Ferit de kapıya gelir ve kapıdan konuşmalarını dinler. Serter Pelin'den özür diler ve Pelin ise Serter'i affeder. Bu sırada Serter dün gece Ferit'in burada kaldığını biliyordur. Ardından Ferit'i tehdit eder ve kapıyı açtığında Ferit'i karşısında görür. Pelin Ferit'in kapıda olduğunu görünce oldukça şaşırır. Ardından ikili birbirinin üzerine yürümeye başlarlar ve birbirlerini tehdit ederler. Ferit hiçbir şey yapamazsın der ancak Serter evden çıktıktan sonra dayısını tekrar arar. Ferit Pelin'in yalnız kalmasına dayanamaz ve Pelin'i alarak eve götürür. Aile ise masada keyifli bir şekilde kahvaltı yapmaktadır. Ancak kapı birden açılır ve herkes kapıya doğru şaşkın bir şekilde bakmaya başlar.
Ferit yanında Pelin'le birlikte kapıdan içeri girmiştir ve Seyran bu durumu görünce birden şok olur. Ardından Ferit Pelin'in evine yabancı birinin girdiğini ve evini dağıttığını ve bir süre bizimle kalacağını söyler. Aile Ferit'in bu kararı karşısında oldukça büyük şok olur ve Seyran büyük bir öfkeyle masadan kalkar ve odasına doğru gider. Seyran Ferit'in bu davranışına artık dayanamaz ve odasına giderek bavulunu yere atar ve toplamaya başlar. Seyran oldukça öfkelenmiştir ancak kız kardeşi gelir ve Seyran'a sakin olması gerektiğini söyler. Buradan gidersek Antep'e tekrar dönmek zorunda kalırız ve oldukça kötü bir hayatımız olur der ve aklını kullanması gerektiğini söyler. Diğer tarafta Ferit Pelin'i sakinleştirirken annesi birden odaya dalar ve Ferit'e bir açıklama yapması gerektiğini söyler. Ferit'in annesi duruma bir hayli sinirlenmiştir ve Pelin'i azarlamaya başlar. Ben seninle bu durumu konuşmadım mı der ve Pelin başını öne eğerek sadece sessiz kalır. Ferit'in annesi Pelin'in üzerine iyice gitmeye başlar ve Ferit araya girer. Ardından annesi Ferit'e sen o kızı hak etmiyorsun der ve gelinini korumaya başlar. Seyransa öfkeyle evden çıkar ve Ferit'in onaylamadığı yardım kampanyasına imza atmak için ofise gider. Defne Hanım ve Efe Bey ile görüşür ve yardım kampanyası için hızlı bir şekilde imza atarak çalışmalara başlarlar. Artık Seyran'ın yüzü gülmeye başlamıştır. Sonraki günlerde HalisAğa Seyran'ı yanına çağırır ve halini hatırını sorar. Seyransa Halis Ağa'ya neler olup bittiğini anlatamamaktadır. Sonrasında HalisAğa her şeyden elimi eteğimi çektim ve artık sadece torun sevmek istiyorum der. Seyransa bu istek karşısında ne söyleyeceğini bilmiyordur. Diğer taraftaysa Ferit Seyran'ın babası Kazım Ağa'yla konuşurken birden Serter'in dayısı ortaya çıkar ve Ferit'i almak ister. Ancak Kazım Ağa damadını Serter'in dayısına vermez ve dayısı Ferit'i buradan alacağım der. Sonrasında Kazım Ağa adamların üzerine atılır ve ortalık birden karışır. Ortalık karışmışken Kazım Ağa Serter'in dayısını kafa atar ve burnunu kırar. Bu sırada dayının adamlarından biri silah çeker ve silahını Kazım Ağa'ya doğrultur. Tam ateş edeceği sıradaysa Ferit Kazım Ağa'nın önüne atlar ve bölüm biter.